Bir tane uçağı yok mu buraya gönderebileceğiniz?
Üç uçağımız vardı. Üçü de buradaydı. Bir tanesi sonra...
Türkiye Cumhuriyeti'nin üç uçağı mı var?
Türk Hava Kurumu'nda 10 tane uçak var, hepsi yatıyor.
Tamam, bravo. Bravo. Üç tane uçağımız var.
Konu o değil. Bak konu burada. Evet, eksikliğimiz orada da olabilir.
Konu senin yaşında değil. Konu senin yaşında değil. Konu senin yaşında değil. Amca değil, abi değil yani. Memleket yandı. Ne amcası ne abisi. Konu senin yaşında değil ama. Samimiyet mi kaldı yani? Burada da bir samimiyete gerek yok.
Bırak devletimizin polisi, jandarması, ondan sonra valisi, şeyi burada milletvekili.
Sen, bakanım sen yanan köyleri gezdin mi?
Hatay'da da aldınız 5 tane. Hatay'da 5 tane aldınız, cezaevinde yatıyor baba. Ya satmayın, bir durun kardeşim. Ayıptır, durun ya.
Yapmayın. Sen yanan, Sayın Bakan yanan evleri gördün mü? Köye çıktın mı? Köyleri gördün.